Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu saksıyı size yakın zamanda gösterememiştim. Bu benim sedumlarımın, ondan sonra graptoların, sedum bronzelerin, e, şu mendozaların olduğu bir saksıydı. E, şu taraflara da ekim yapmıştım. E, saksılardan tam şöyle bir şey duyuracaktım, satışım yoktur gibi bir duyuru yapacaktım. Sadece sera bitkilerinin satışı vardır diye bir bitki, böyle duyuru yapacaktım ki deprem oldu arkadaşlar. E, depremde gündemimiz değişti. Hiçbir şekilde belki on on beş gün şu bitkilerin başına bile gelmedim. Ne oldular, sulamadım. E, ve sonrasında işte depremin şokunu atlattıktan sonra suladım. Suladıktan sonra bitkiler çok susuz kalıp da sulandıktan sonra böyle şoklanmış gibi büyüyorlar. Ve bunlar da böyle şoklanmış gibi büyüdüler arkadaşlar. Ee, bakın kalançolar arkadaşlar. Kalanço yaprakları atmıştım buralara, bakın. Bakın kalançolar. Ondan sonra bakın yine kalançolar. Öyle. Bugün size e, bütün saksılarımın böyle çekeceğim arkadaşlar. Bütün saksılarımı çekeceğim ve bütün saksılarımı e, bakacağız. Ne var ne yok diye. Ben de sizinle birlikte daha çok inceliyorum. Depremden dolayı arkadaşlar o kadar etkilendim, o kadar etkilendim ki, o kadar üzüldüm. O kadar üzüldüm ki vatanıma, vatan topraklarıma arkadaşlar, ee, ve insanıma o kadar üzüldüm ki vatan insansız, insan da vatansız olmuyor. Her ikisi eşit gidiyor arkadaşlar. Ben vatansız olamam. Vatanım bensiz olamaz. Bu bununla eşdeğer bir şey. O kadar yani bu yıkım ayrı, ölümler ayrı arkadaşlar. Gerçekten acımız çok büyüktü. O acıyla birlikte de video falan çekmedim. Ee, yani e, eğer hani bu konuda videoda çekmedim, e, bitkilerime de bakamadım, sulayamadım. Gelip şöyle başına bile bakamadım. Şimdi hemen sabahtan uyanıyorum yine. Başına gelip bakıyorum. Ee, bu ben depremdekileri unuttum anlamına gelmiyor arkadaşlar. Hala yüreğimizdeler. Şimdi ama ne yapılabilirim?
İstanbul işte e, biliyorsunuz Gölcük depremi olmuştu ve ben Gölcük'ün tam karşısındayım arkadaşlar. Şu direğin arka tarafı, ileride deniz var, hemen Gölcük e, var. Gölcük var, Yalova var. Yani karşı tarafta deprem oralarda olmuştu ve şeyde olmuştu arkadaşlar deprem. Burada Derince var. Derince'de olmuştu. Çok büyük yıkım olmuştu Derince'de de. E, yani o yıkımların olduğu yerlerde güçlendirmelerin bir kez daha kontrol edilmesi gerekiyor. İşte yavaş yavaş bu bizim de gündemimize girmeye başladı burada. E, etrafımızda insanların işte evlerini kontrol ettirtiyor. Ondan sonra çünkü e, vatan diyorum ya, vatan insansız olmaz arkadaşlar. İnsan da vatansız olmaz. Yani vatan toprağımız için evlerimizi kontrol ettirmemiz gerekiyor. O kontrollerden sonra da bilmiyorum yani ne karar verilecekse verilecek. Ee, kız kardeşlerimin binasını, daha doğrusu ev sahipleri e, binayı e, çürük dahi olmasa mesela yıktırma kararı almışlar. Çünkü evleri şöyle bir otuz senelik var herhalde. Ee, İnsan otuz senede çöküyor arkadaşlar. Genceciksin, otuz sene sonra altmış yaşındasın. İnsan otuz sene sonra çöküyor. Bu kul yapısı, eski binaların bir şekilde yenilenmesi lazım. beş tane evin olacaktı arkadaşlar. Bir tane olsun. Huzurlu otur. Allah Teala ne olacak? Dünya arkadaşlar. Dünya malı. Şu, ay şunun güzelliğine bakar mısınız? Ee, geçinecek kadar paran olsun. Bir tane evin olsun. Kimse kapına gelip de kira demesin yeter. Ee, depremde yıkılsa, hem çoluk çocuk kaybedilse, Allah göstermesin, anne baba kaybedilse çok mu daha iyi olur? Öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi şu e, ben yapraklardan değişik değişik yapraklar atmıştım arkadaşlar. E, şu pikrus diye düşünüyorum. Şu da farklı bir bitki. Grapto değil arkadaşlar bunlar. Bakın. Saksılarda işte bebekleri bazen isteyenler oluyor arkadaşlar. Yapraklı işte yapraklardan isteyen, bebeklerden isteyenler oluyor. Ee, bebekleri göndermemenin en güzel tarafı bu. Ee, bitkinin ne olduğunu görüyorsun, biliyorsun. Mesela şu sedum bronzelerin arasında şu arkadaşlar baldi. Benim baldilerim de bitmişti. Bakın şu da çok değişik. Şu da grapto değil bakın.
Şu da grapto değil. Bakın şu grapto ama şu da grapto değil. Benim graptolar da hemen hemen bittiler. Saksılarımda sadece grapto bebekleri var. Bakın. Bu benim bitkilerime göre bebek. Bebek. üç tane baldi. Yani e, graptolarım sadece bebek olarak kalmış. E, diğer bitkiler çoğaldı. Çünkü bir ara her gönderdiğim saksıya e, grapto hediye koyuyordum. Bir de bir şey daha göstereceğim size. Şimdi e, bakın sedum bronzeler. Bunlar da sedum bronzeler ama bende iki türlü sedum bronze vardı. Bu da sedum bronze ama bu da sedum bronze. Çok sulanmayla alakalı da değişebiliyor sedum bronzeler. Ee, ama e, sulanmanın dışında arkadaşlar iki türlü, birisi çok daha fazla kızaran sedum bronze olduğu için o da değişebiliyor. Ee, yani bunların ayırtını yapmak lazım ve saksılarınız böyle rengarenk olsun istiyorsan rengarenk ekmek lazım. Ama tabii benimkiler ne oldu? Bakın çöktü. Şimdi arkadaşlar sedum bronzeden bahsediyordum. Kız diğerine çağırınca, diğer bir kızım diğer kıza çağırınca videoyu kapatmak zorunda kaldım. Araya ses girdi diye. Şimdi bir de size e, şuradaki ayenium'dan bahsedeceğim. Ayenium'lar arkadaşlar anaç olduktan sonra, eğer satış yapacak olan arkadaşlar anaç olduktan sonra çok güzel yavru veriyorlar. Ben ondan kaç tane yavru aldım. Bakın yine çok güzel büyümüş. Ee, onların alınması lazım. Fakat fakat arkadaşlar şöyle camımın önünü size göstereyim. Ee, şurayı tamamen bozmam gerekiyor. Aslında dün camlar silindi. Camlar silindiği zaman e, benim onu oradan almam gerekiyordu. Geldiğimde camlar silinmişti. Bu cam silinmişti. Yerine düzüyordu Ayfer abla. Ee, ben de daha sesimi çıkarmadım. Bir daha geriye. Çünkü çok işimiz vardı dün. Ondan sonra e, bir daha sesimi çıkarmadım. Bu, bu kaldı. Yoksa bundaki bütün ayeniumları alıp köklendirip e, satışa eklemem gerekiyordu. O da öyle kaldı arkadaşlar. Ve bu güzellik, bu kenarları arkadaşlar kırmızı e, olan örtücü, çok bunu çok seviyorum. Bir de tırtıl bulursam arkadaşlar tırtıl alacağım. Onu da saksılarımda çoğaltacağım. Ee, yani inşallah bu da böyle e, beni şey gibi, yakut kolyesi gibi çok çoğalıp bıktırmaz.
E, yakut kolyesini sadece bir saksıda bıraktım biliyorsunuz ve onu yakut kolyesindeki saksıdaki yakutlardan kurtulana kadar tam bir yıl geçti. Ama e, sonunda başardım ve hepsini de arkadaşlar bir tanesini bile atmadım. Hediye yolladım. Bir ilan açmıştım. Hediye göndereceğimi söyledim. Hediye isteyenler oldu. Sırasıyla bana gönderin diyene yazdım. Daha dün yeni silinmiş camlar böyle şimdi ben eşeleyince toprak oldu. Yani hiç, hiç temiz kalamıyoruz. Hayırlısı olsun. Şimdi arkadaşlar şunlar gölge yapmasın diye şu yapraklarını kopartıyorum. Ama bu e, kara sevdanın da saksımdan eksilmesini istemiyorum. O yüzden bu böyle dursun. Fakat şu dibinde bakın bitki var. Şurada bitki var. Onlara gölge yapmasın. Şu da şöyle toprakla temas etsin. Hepsini böyle videoları çekerken kontrol ediyorum, bakıyorum, yapılacakları yapıyorum. O kadar iyi oluyor ki arkadaşlar. O kadar iyi oluyor ki e, hiçbir tane yaprak, hiçbir şey ziyan olmuyor çok şükür. E, yani bu konuda sizlere ne kadar teşekkür etsem az. Çünkü eğer bu videoları sizler izlememiş olsanız ben belki de çekmiyor olacağım. Ama kendim için de belki çekerdim. Bakın arkadaşlar şunu da göstereyim, kapatacağım. Bakın buradan ee, ne zaman ektim hatırlamıyorum bile. Küba kekiği ve pikrus harika gözüküyorlar. Şu yanında bakın. Neydi bu? Kalanço. Ve şu gül örtücülerim. Bu güllerle size hoşça kalın diyorum.